Bütün o terörist, anarşist, isyancılar şiddet uyguluyor. Bunlar Taksim halkındır diyorlardı. Ama dertlerini halka değil, dikkat edin, İngilizce olarak uluslararası medya kuruluşlarına, oralardaki örgütlere, kurumlara anlattılar. Çünkü bunların arkasında halk yok. İşte dün ne yaptılar? İş bırakma çağrısı yaptılar. Ne oldu? Çünkü yaptığınız çağrı kanunsuz. Hele hele Tabipler Birliği ile alakalı söylüyorum. Ya sen kanunsuz bir eyleme nasıl davet çıkarırsın ya? Sizin hastalarla ilgilenme aşkınız nerede? Nerede tebabet yemininiz? Bunların her şeyi menfaate dayalıdır. Neyse ki maske artık düştü. Bize orayı boşaltma sözü verenler anında çark ettiler, eyleme devam ettiler. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, biz özgürlüğü kazanmanın bedeli ne olursa olsun bu bedeli ödeyerek özgürlük mücadelesini kazanacağız. Polisimizi daha da güçlendireceğiz. Her yönüyle daha da güçlendireceğiz. Ki bütün bu olaylar karşısında çok daha müdahale gücünü artıracağız.